Günaydın bacıcanlar. Günaydınlarınız olsun. Şöyle ben gene kalktım. Ölsen de kalsan da yine kalkmak zorundasın. Ayağım ağrıyor ama yine kalktım. Şöyle salatalığı yavaş yavaş dolandım. Ama düzgün bir şekilde dolanmadım tabii ki. Düzgün bir şekilde dolanamadım çünkü her yerim ağrıyor. Ayağım kötü canlar. Şöyle turşulukları böyle alayım. Kocaman kocaman olanları alacağım. Gerisi kalsın canlar. Kalan kalsın, ne yapayım. Kalan kalsın arkadaşlar. Tekerle de hiçbir şey yapılmıyor canlar. Kovamızı getirmeyi unuttuk. Şuraya koyayım. Buradan atarım içine. Bir tane patlıcanım da burada varmış. Dolma yapacağım Allah izin verirse. Bir dolma yemedim demeyeyim bari patlıcanımda. Allah nasip ederse. Dolma yapacağım. Evime gideceğim bugün. Bugün evime gideceğim arkadaşlar. Hiç yok mu? Hiç vermedin mi sen gülüm? Çok mu vermemiş anlar? Çok mu vermemiş? Bir tane burada var kocaman koca bir kız. Domateslerimin başı dolu ama. Hep toplanacak arkadaşlar. Kurban olduğum Allah bir verdi, bir verdi arkadaşlar, canlarım. Kurban olduğum Allah doldurdu, taşırdı cin biberini. Öbür biberlerim de iyiydi. Göz mü oldu, söz mü oldu, hastalık mı geldi? Dolma biberlerim hep kurudu.
Hiç dolma biber kalmadı. 5-6 kök bir şey kalmış. Neyse. Kurban olduğum Allah bu sene de böyle oldu arkadaşlar. Kuruyan kurudu, alan kaldı. Bunları toplayacağım. Örtünün altına koyacağım arkadaşlar. Örtünün altında kızarsın. Kızardıktan sonra da serer kuruturum. Pul biber yapacağım Allah nasip ederse, ölmezsem. O güne çıkarsam. İnşallah. Şunun güzelliğine bakın. Sapsarı altın gibi. Ama toplaması zor, hiç ilerlemiyor inanın ki. Minik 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 minik. İlerlemiyor. Adı üstünde fıstık biber. İlerlemiyor bu fıstık biberi toplamak zor. Gerçekten çok zor bunu toplamak. Hiç kolay bir şey değil. Ne ellerde hayır kaldı, ne bende hayır kaldı. 3 gündür koşturuyorum. Pazartesi günü geldim herhalde ben buraya ya. Pazartesiyi sayma. Akşam geldim. Of, hep dalıyla budağıyla kopuyor vallahi. Bayağı güzel turşular yaptım ama bunlarını Allah'ım ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Eşle, dostla, çolumla, çocuğumla. Bacı canlarım. Tek elle toplanmıyor. Size çıtır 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 toplayacağım ama toplanmıyor arkadaşlar. Allah için çok güzel de toplanmıyor.
Bir tane kanadımdan tutan kimse yok ki. Bir herif vardı, herif de gitti, işe gitti, ne yapsın adam. Tek başına da bir arpa boyu yol. Gidemiyorsun akşama kadar. Buna iki kişi, üç kişi olacağını toplayacağım. Benim koca da gitmiş, dünyanın süslerini almış gelmiş. Bu kadar acı biberi ne yapacaksın adam adam. Doldurmuş, taşırmış, almış gelmiş. Demre biber alaydın da ekeydik ne güzel. Her taraf cin biberi, her taraf. Elin beğendiği yer cin biberi. Şuna bak, şöyle iki sıra, 2,5 sıra canlarım. Canlarım, yine geçtim biberin başına. Bugün küçük bir kaza geçirdim arkadaşlar. Aşağıya iniyordum konteynerden. Ayağım bir döndü ayağım. Çok acıyor canlar. Aşağım şişti. Durduk yere kaza geldi buldu beni. Kurban olduğum Allah büyük dert verip de derman aratmasın ya Rabbim. Durduk yere ayağım döndü arkadaşlar. Toplamayla bitmedi canlar bu. Toplamayla bitmedi bu. Fıstık biber. Turşuyu çok sevenler bu cin biberinden eksin. Saksıya bile ekseniz 3 tane şeye, saksının içine, inanın ki kışlık turşunuz çıkar. Bu çok verimli bir biber maşallah barikallah. Böylece topladım, bayağısını topladım. Allah razı olsun Sevim komşumdan, Kezban komşumdan. Onlarla birlikte temizledik. Örtünün altına serdim. Kızarsın, kızardıktan sonra şöyle ortadan ikiye ikiye kesiveririm. Çabukça kurur. Allah nasip ederse. Doğramazsanız kurumuyor arkadaşlar. Çok geç kuruyor. Mutlaka doğrayacaksınız bunu. Yoksa kurumuyor biber. Çok geç kuruyor hava almadığı için.
Son sıra son. Birazını toplamayacağım zaten. Kezban komşuya bırakacağım, o toplasın. Turşunun içine katacakmış. Onun da var da sivriymiş onunki. Fıstık biberi de çok seviyormuş. Topla dedim. Bu sene dolma biberlerimize bütün hastalık geldi arkadaşlar. Hiç dolma biberlerimizin hepsi kurudu. Biberlerde hastalık var. Tam yiyecek zaman. Tam yiyecek zaman hep kurudu. Anlamadım, tek bir kerecik topladık dolma biberi. Hastalık geldi, anlamadım neden olduğunu. Bütün kurudu. En azından oturduğum yerden toplayabiliyorum. Ayağım çok kötü. Ayak aşığım şişti. Neyse canlar, ben toplayayım, görüşelim. Kurban olduğum Allah, şuna bak. Biri sarı, biri de şöyle yeşil beyaz olmuş süs kabağı canlar. Bakın bir tane de burada var. Bir tane de burada var. Nasıl bir şey? Kurban olduğum Allah'ım sana. Ya Rabbim ya. Sana inanmayan kafir ya Rabbim. Sana inanmayan kafir. Mısırlarım da şöyle koçana dönmüş de. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bunu çok çekmiştim ben. Bir tane de şurada var. Hiç toplamadan kurudu fasulyelerim. Hiç toplamadım. Barbunyalar ne zaman dönecekse, ne zaman içi dolacaksa bilmiyorum. Kış geldi. Hiç yok başlarında hiç. Tek tük kızarmış. Ancak pazartesi gezerim, artık gezemem. İmkansız. Şurada şöyle bir kabağım oluşmuş. Çok şükür. Kabak yetti ya bize, çok şükür.
Şöylece şunları da kopardım büyükleri. Oyup kurutacağım bu kelekleri. Ya da buzluğa atacağım. Sıra geldi fasulyeye canlar. Az bir de fasulye toplayayım, eve gidince pişiririm. Allah nasip ederse. Köyde yaşarsan hiç işin bitmiyor arkadaşlar. Vallahi hiç işin bitmiyor yazın. Yazın hiç iş bitmiyor yazın. Kışın bunlar onlar da bizim gibi oturuyorlar ama yazın inanın ki hiç boş durmuyorlar yazın. Buraya geldim miydi hiç işim bitmiyor benim. Ev işim ev işi hak getire. Vallahi bir odanın içi temizleyemiyorum. Bir dışarıya çıktım mıydı akşam geliyorum evin içine. Yalandan bir yatağını düzlüyorsun o kadar işte. Ne iş yapabiliyorsun ne güç yapabiliyorsun. Hasat zamanı. Dolaba koydum ben bayağı da. 2-3 pişirim daha koysam yeter. Nasip olur. 2-3 pişirim daha koyarım yeter. Allah'ım seni de hiç sevmiyordum ama seni toplayıp sütçüye satacağım. Vallahi şu fasulye çok gıcık bir fasulye. Turşunun içine atıyorlar bunu. Sevimgil turşuluk diye almışlar ekmişler bunu. Çok verimli ama hiç tadı yok. Ay. Üf. Aha benim fasulye. Hep çiçek maşallah. Soğuk vurana kadar döker benim bu fasulyem. Bana yeter. Turşuluk fasulyem de toplanacak. Benim turşuluk fasulyem has turşuluk fasulye. İncecik.
Eminim ki şunun turşuda bile tadı olmaz. Ömrümde daha böyle lezzetsiz bir fasulye görmedim. Ya alışkın olmadığım için sevmiyorum ben bunu. Ya da bana tadı yok. Ya da güzel değil arkadaşlar. Tamam. Burayı aldık canlar. Fasulyenin dini imanı su arkadaşlar. Suladığınız şeyde sorun yok. Sürekli verir cinsi güzelse. Alın cinoyu ekin. Cina fasulyesi. Alın alın ekin. Bol bol verim alırsınız. Başka fasulye ekmeyin arkadaşlar. Benden size bacı vasiyeti. Salatalıkta toros, fasulyede cina. En güzeli, en lezzetlisi, en verimlisi. Ama güvenebildiğiniz bir yerlerden alın. Kandırırlar. Hemen kandırıyorlar. Hemen. Güvendiğiniz bir ziraatçıdan alın arkadaşlar. Maşallah benim kızlarıma ya. Otlarla da başım hep belada. Otlarla da başım hep belada. Bir de şimdi şöyle. Benim güzel kızlarım hep çiçek ama. Hep çiçek benim kızlar. Herkes benim kızım. Herkes benim kızım. Ben eskiden hep erkek çocuklarını severdim. Hep erkekleri severdim. Erkek kardeşim olmadığı için hep erkek çocuklarını severdim.
Ama şimdi öyle değil. Şimdi kızları seviyorum. Erkek çocuklarını da seviyorum ama en çok da kızları seviyorum artık. Benim kızım olsun, başka kızlar olsun. Ne varsa kızlarda. Kızlarınıza sahip çıkın canlar. Oğlum oğlum deyip de götünde gezmeyin. Allah oğlum oğlum deyip de arkasında gezmeyin. Ne varsa kızlarınızda var. Yine anam diye kızlar koşar, merak etmeyin. Vallahi merak etmeyin. Yine ne varsa kızlarda var. Anam diye kızın arıyor akşam olunca. Anne neredesin diye kızın arıyor. Olanlar evlenene kadar. Kızlar ölene kadar. Bunu unutmayın. Allah kızımın yuvasına huzur versin. Oğlanlarımın yuvasına da huzur versin ama kızımı dünyalara değişmem. Tek bir kızım var. Allah canını sağ etsin. Herkesin Allah yuvasında da sağ etsin. Oğlanlarım da benim dünyam. Onlarsız nefes alamam. Ama kız çocuğu ayrı bir şey. Kız çocuğu ayrı bir şey. Belim kırıldığında anladım canlar ben bunu. Bir tek kızım vardı yanımda. Bir tek kızım vardı yanımda. Kızım gurbette oturuyor benim. Alanya'da yaşıyor benim kızım. Oradan buraya göndermediği vitamin ilaçlar kalmadı yavrumun, annem iyileşsin diye. Alanya'da yaşıyordu. Çocuğu okula gidiyor. Nasıl gelsin? Dakika başı arıyordu yavrum. Dakika başı arıyordu. Canlar, düşenin asla dost olmadığını unutmayın. Düştün mü de hiç kimsenin yanında ne hatırın oluyor, ne seyrin oluyor. Hiçbir şeyin olmuyor. Bunu unutmayın canlarım. Neyse bakayım bir de şuraları gezeyim canlar. Kükürt çok iyi geldi fasulyelere kükürt. İnsan her sene bir şey öğreniyor. Şunu da öğrendim demeyin. Hiç her şeyi biliyorum demeyin. İnsan her sene bir şeyler öğreniyor gerçekten. Yaşadıkça, gördükçe öğreniyor insan. İyice kuruduydu, gazel olduydu. Kükürtü ekeledim üstüne. Ondan sonra maşallah o kükürtün üstüne bu ikinci toplayışım. Çoğunu çektim, keşke çekmeseydim.
Ne bileyim böyle vereceğini. Bilemedim. Daha şuralarda dolanmadım. Of. Benim meşhur fasulyeme geldim gene. Benim meşhur fasulyeme geldim. Çıtır çıtır fasulyeme. Geçen çektim çektim attım. Keşke çekmeseymişim. Komşum satıp durur sütçüye. Vallahi satıp durur sütçüye. Neyse ben bunu toplayayım arkadaşlar. Canlar şöyle acılarımda da minik minik var, iyi kötü de. Şunun da üstüne basmışım herhalde. Cevaya attım ama ulaştıramadım. Cevama gidemedi. Fasulyelerimde de var çok şükür. Ama toplayacak halim yok bugün. Kaldı pazartesi gününe. Pazartesi günü gelirim Allah ömür verirse. Bir gün iki gün dinleneyim de bir gün. Ceylan ne yapıyorsun kızım? Ceylan git. Git yürü. Allah'ım adım attığım yere adım atıyor ya. Bir tane salatalıklarımın cinsi çok kötü. Çok kötü bir salatalıkmış. Çok kötü bir salatalıkmış. Asla almam bir daha bu salatalıktan. Uy, ben kurban olayım size bu fasulyelerim. Hep başlarında var. Maşallah fasulyelerim. Hepsi gezilecek, hepsi toplanacak. Barbunya gezilecek. Allah nasip ederse. Dün 3 tane birden görmüştüm de nerede görmüştüm bilemedim. Kaçakları buldum. Kaçakları buldum. Şöyle 3 tane buldum. Yine acur buldum.
Kavun olmuş arkadaşlar ya. Vallahi kavun olmuş. Çıtırdamış. İster istemez basıyoruz vallahi. İster istemez basıyoruz. Şunları şey yapacağım arkadaşlar. Mahsus büyüttüm bunları. Koyacağım içine dolma. Buzluğa atacağım. Pek neşem yok bugün canlar, size cıvıl cıvıl konuşamıyorum. Canım konuşmak bile istemiyor. Ama videom yok. Videom yok arkadaşlar. Şu da kırılmış. Niye kırılmışsa? Başı kırılmış. Şöyle benim bamyam yok ki. Çok az. İki kere, üç kere toplayacağım da bir kere olacak. Pişirecek. Bamyam yok bu sene benim. Yerini sevmedi bamya yerini. Yerini sevmedi. Bir daha kapının önüne ekeceğim bamyayı. Ora güneş. Seranın önüne ekeceğim Allah nasip ederse. Ora günlük güneşlik. Her sene toros salatalık alıyordum. Toplamalarla bakıyordum. Toros alın arkadaşlar, toros salatalık. Toplamayla bıkarsınız. Bitmez toplamayla. Böyle tek tük aramazsınız. Her dalın altından 3 tane 4 tane bulursunuz. Bu sene eşime al dedim tohumları. O da gitmiş pahalı diye ziraatten almış. Almalın iyisini, çekme kaygısını. Ne giden de kötü sebze alın, kötü tohum. Kötü tohum kötü tohumdur.
Kötü kötü tohumdur. İyi iyidir. İyiden iyi para kazanırsın. Kötüden körü patlak para kazanırsın. Bu sene kendim alacağım ölmezsem. İnşallah. Hem de erkenden alıp koyacağım. İnşallah Allah nasip ederse. Şuralarda da yok, görünmüyor canlar. Buralarda hep kavun acur ama onlar da hiç verimli değil. Gerçekten hiç verimli değil bu sene. Hiçbir şeyin tadı tuzu yok. Neden bilmiyorum. Neyse bakayım canlarım. Domates toplarken görüşelim.